Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Luna faciasının rezaletinin etkileri hala devam ediyor. Bu rezaletten sonra Luna Terra'nın çöküşünden sonraki ilk FED toplantısı bu akşam yapılacak. Saat 9-10 arası, hatta 10.30'a kadarki süreç tehlikeli olacak. İşlem açan arkadaşlar varsa stoplarını bu haber doğrultusuna koysun. Bu FED toplantısı neden önemli? Çünkü böyle bir facia yaşandı. Stabil coin olayının mercek altına alınması gerekecek. Bununla alakalı da sürekli zaten eleştiriler geliyordu. Bu üzerine tüy dikti arkadaşlar. Powell bu konuyla alakalı bu akşam bir ekstra olumsuz bir konuşma yaparsa dump etkisi yiyebilir. Bu anlamda tetikte olmamız gerekiyor. Hocam bu Luna faciasının bizim kanalımızla ne alakası var? Hani Shiba ve Doge kanalıydık biz. Arkadaşlar piyasa şu anda tamamen bunun etrafında şekillenmiş durumda. Yani koskocaman Bitcoin'i bile etkiledi bu olay. 80 bin tane Bitcoin'i satınca Luna Vakfı, kime sorduğu da belli değil. Bunu satınca hem Luna'nın değerini düşürdüler. Stabil coin ayakta tutacakken onu da tutamadılar. Bir taraftan Bitcoin'den 2,5 milyar dolar çıkmasına rağmen büyük firmalarda, kurumsallarda, balinalarda kaçıştılar. Yani bu anlamda hem Bitcoin'e, Ethereum'a, bütün piyasaya zarar verdiği için bize de zarar verdiler. Hocam işte bütün coinler %50, %60 yükseldi. Biz niye yükselmedik? Hangi coin yükselmiş babacığım? Yani burada lütfen acımasız da olmayalım. Yiğidi öldürelim, hakkını verelim. Bütün piyasa düşmüş. Bugün IDEX bildiğiniz gibi %120, %130 bir yükseliş yaptı. Yani benim yaklaşık 5000 dolarım falan vardı. Bu 5000 dolarım 700 dolara indi. Bugünkü yükseliş de işte 1500 dolar civarına çıktı. Şimdi bu mu yükseliş diye sormak istiyorum. O yüzden arkadaşlar lütfen hiçbir kripto parayı küçük eksenli düşünmeyin. Hangisine yatırım yapıyorsanız, yani Kokos'ta da olabilir, Raka'da da olabilir, hangisinde, Mana'da da olabilir, Axie Infinity'de olabilir. Yani sizin yatırım yaptığınız projeye güveniyorsanız, hodl yapıyorsanız bir problem yok. Alsat yapıyorsanız da bunları takip etmeniz lazım. Bu akşamı mesela alsat için kesinlikle takip etmeniz lazım. Hocam yukarıya vurabilir mi? Vurabilir. Yani Powell'ın ne konuşacağını biz bilmiyoruz. Acaba Powell ne konuşacağını biliyor mu? Bu anlamda da Amerikan halkına da şirin gözükmek için kriptoları da kötüleyebilir. Bu yola da gidebilir. Artık bu akşamki yayını dört gözle bekleyeceğiz arkadaşlar. Shiba tarafında neler var? Arkadaşlar Shiba tarafında Shibarium, Metaverse vesaire vesaire, Shi'si, Mi'si, bir sürü projesi vardı hocam. Niye çıkmadı bunlar? İyi ki çıkmamış.
Yani şöyle bir ortamda çıkmış olsaydı olabildiğince zarar görecektik. Ve Luna faciasının yaşandığı bir ortamda hangi projeyi ortaya koyarsanız koyun, ikinci bir Bitcoin oluşturduk deseniz bile çöker. Yani bunun reklamını da yapamazsınız. Bence bu anlamda bizim geliştirici ekip nereden bilgileri alıyorsa, ki bu Luna faciasında da parmakları var mı yok mu orası da tartışılır. Çünkü stabil coin çöküyor, UST çöküyor. Yaklaşık 2-3 ay sonra içinde bizim SHIB stabil coin'i çıkacak. Oradan buraya aktarım mı olacak? Maker yükseliyor şu anda. DAI olumlu görünüyor. Vesaire vesaire arkadaşlar. Bu da olayın teknik tarafı. Anlayan arkadaşlar için bir küçük aklımdaki soru işaretlerini sormaya çalıştım. Shiba tarafı bu şekilde. Dogecoin tarafında ne var? Dogecoin bildiğiniz gibi Allah'lık. Fakat durduğu yer çok güzel bir yerde durduğunu düşünüyorum. Yeni alım fırsatı verir mi? Ben bugün yarın alım yapacağım. Kesinlikle kendi adıma, kendi cüzdanım ölçüsünde alım yapacağım. Fakat son kurşunumu sıkmıyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Mt. Gox olayında 2014'teki olayın tarihçesini falan okuduğumuz zaman Bitcoin kendisini 4 sene boyunca toparlayamadı 2018'e 2017'nin sonuna kadar. Aynı olay yaşanabilir diyerek ve buradan Bitcoin'in her ihtimale karşı 20'nin de altına inebilme ihtimaline karşı son kurşunumu sıkmayacağım arkadaşlar. Nakitsiz kalmayacağım. Kumar sadece pokerde oynanır felsefesiyle devam edeceğim. Yatırım yapıyorum ve bu yatırımlarıma sahip çıkacağım arkadaşlar. Dogecoin'in diğer tarafında Elon Musk. Elon Musk Twitter'ı alacak mı satacak mı daha kesinleşmedi. Mr. Whale en başından beri şunu söylüyor, Twitter hesabı. Diyor ki Elon Musk Twitter'ı almayacak, sadece manipüle etti ve etmeye devam edecek. Twitter'ın içini boşaltmaya çalışıyor gibilerinden konuşuyor. Bu da arkadaşlar Doge tarafına bir dipnot olarak düşülebilir. Kendinize iyi bakın. Bu akşam 9'u bekleyeceğiz. Powell'ın açıklamalarına göre de yeni bir yayınla sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Pumplu günler diliyorum. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.